Full silence. İşte böyle kolay değil bu işler. Abi ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Herkese merhaba yine. Bu, bu benim uğurlu polarım. İlk videodaki çömezliğimizi attığımız. Bunlardan istediğim kadar kesip koyacağım. Olayımız bu zaten. Canik T P dokuz S F X. Bunun da elli tane serisi var. Bugün Holosun beş yüz yedi C'yi inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Aslında ben seni karşıma alsam daha iyi biliyor musun? Kastettiğim bu değildi. Yer değiştirmenizdi. Ben seninle göz kontağı kurayım. Holosun beş yüz yedi C bizim en çok illallah ettiğimiz modellerden bir tanesi. Şimdi diyeceksiniz ki lan neyinden illallah ettin, hem satıyorsun hem ediyorsun diye. Bu üründen herhalde memnun kalan ender insanlardan bir tanesi sensin abi.
Vallahi üç buçuk yıldır sorunsuz kullanıyorum.
E parasını çıkarmış tamam artık. Bozulsa da olur artık.
Kesinlikle.
Bizim tabanca red dot olarak ilk getirdiğimiz model. Başımız ağrıdı ya. Devamlı bozuldu, bilmem ne oldu, değişime gitti. Bir sürü bir şeyler oldu. İsmini zikredemediğim. Abimizin silahında yalnız üç buçuk yıldır kullanılıyor. Bir fiil olarak bütün reticle'ları, solar panelleri vesaire hiçbir problem yaşamadan bu ürünle alakalı çeşitli atışlar gerçekleştirdi. Biz de şu an ithal etmiyoruz ama kendisini yakalamışken birazcık ürünü incelemek istedik işin açıkçası. Aradan çıksın diye. Şu an şunu kurup ateş etsem bir milyon değil mi? Şimdi şu kenara atalım. Boştu. Şu dipçiğimizi de atalım. Bir Inforce Fener, bir Magwell, Huni, Klaus. elli tane ismi var bunun. Neyse beş yüz yedi C'ye dönelim. Holosun çok illet bir firma. Çünkü Almanya'da diyelim ki bir fuar yaptı. Bu fuarda elli tane model gösterdi. Siz orada siparişinizi verdiniz. O dediniz bu sene bu ürün çıkacak. Böyle büyük bir heyecanla beklediniz ürünü. Sonraki sene bir baktınız ürün ortada yok. Neden? Çünkü Holosun o ürünün tasarımını başka bir firmaya satmış oluyor. Siz de böyle aldığınız veyahut da heveslendiğiniz ürünle baş başa kalıyorsunuz. Bunun bir kötü hali var. Siz bu ürünü aldınız ama bu ürün şu anda piyasada yok. Geçen sene mesela beş yüz sekiz T çıkmıştı. Şu an mesela o ürün yok. Başka bir modeli var. Yani her sene bir şeyler çıkıyor, bir şeyler kalkıyor falan. Biraz her tuşa basıp bölüm geçmeye çalışan bir firma olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte teknolojisi gerçekten çok iyi bir firma. Kendi teknolojisini üreten bir firma. Bu arada ben bunu çok gömüyorum da sen lan bizi kazıkladın mı ettin mi diye inşallah sövmezsin bana ya.
Biraz sonra başlayacağım zaten.
Ben burada gerçeklerden bahsediyorum. Kimse şey yapmasın yani. Holosun bu yönden çok stabil bir firma değil. Allah ne oldu lan? Oo, bak şimdi yeni filtre getirdim. Şimdi ışığı görüyor musun? Nasıl gözüküyor kamerada?
Evet, yaymıyor.
Prodüksiyona para yatırıyoruz ya. Bak görüyor musunuz mu?
Komple ekranı kaplaması lazım.
Tabii hocam yani biz... Tamam neyse. Bu arada harbi Inforce'ymiş ha. Çabuk bozuluyor ama.
Çabuk mu bozuluyor? Dördüncü yıl lan o import.
<laughs> Seninkiler bozulmuyor. Okutuyor mu? Muska mı takıyorsun? Helal parayla alıyorsun herhalde. Bizimki hep bir Amazon katilliği yaptığımız için ondan oluyor sanırım.
Allah'a şükür.
Konuyu toparlayacak olursak Holosun stabillik konusunda biraz sorunlu bir firma. Bir dönem bu ürünü ithal etmiş birisi olarak aslında net olarak bunu söyleyebilirim. Çok farklı deneyimleri var. Özellikle solar panel, hareket sensörleri, çeşitli article seçenekleriyle firmaların birçoğunun önüne geçiyor. Ama sadece kalıplaşmış bu amiral gemisi mi deriz Artık ne deriz bilmiyorum. Kalıplaşmış net modelleri yok. Bu da bir eksi olarak firmada var. Orta segment böyle fantazi ürünler alayım diyorsanız Holosun ürünlerini tercih edebilirsiniz. Ama bir Trijicon R M R kıvamında olsun derseniz muhtemelen o sağlamlık ve o stabilliğe sahip bir firma olmayacak. Çünkü mesela R M R'nin neredeyse bugün piyasada kırk elli tane modeli var. Farklı dot büyüklüklerine sahip olan. Bunlar hala satışta. Çok ender bir şekilde üretimi bitiyor ama aynı şey Holosun için geçerli değil. Mesela EOTech'in de daha önce çıkarmış olduğu bir micro red dot vardı. Neyse dur. Buradan onu girdik, oradan onu girdik. Tamam. Başka ne var? Biraz milat oldu bu ürün ama biz gene de özelliklerine değinelim. Kanala içerik olsun. Şimdi bunda üç tane farklı reticle var. Yani article. Bunu her seferinde düzeltiliyorum. Ayrıca burada bir solar panel var. Yani güneş enerjisi paneli var. Ama bu şarj için kullanılmıyor. Buranın özelliği üzerine gelen ışık miktarı kadar aydınlatma sağlıyor. Aynı bu bizim İsrail malı Meprolight'larda olan hani fiber aydınlatmalar da var bu Truglo'nun vesaire ürünleri. Onlardaki gibi article'ın aydınlatmasını sağlıyor. Buradaki sistem elektronik olduğu için tepkime süresi birazcık yavaş. Canınızı sıkabilir. Yani o yüzden manuel ayar yapmak daha iyi. Bir de yukarıdaki otomatik aydınlatmayı kullanırsanız şuradaki soları aşağıdan herhangi bir şekilde ışık aydınlatması yapamazsınız. İki seçenekten birini kullanmanız gerekiyor. Bir koyacağım böyle güm güm. üç tane ayrı reticle'ı var. Bu reticle'lardan bir tanesi daire, bir tanesi daire ortası nokta, diğeri de tek nokta. Bu üç seçenekten de istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Yuvarlak ortası tek nokta EOTech'e benziyor. otuz iki mualık bir daire çapına sahip tabi. Dolayısıyla hesaplaması biraz daha değişiyor. Bir de micro red dot'la mesafe ölçmeye çalışmak, tahmininde bulunmak çok mantıklı değil. Ama bunu bir red dot olarak adlandırsak da ister istemez bu reticle'dan dolayı holo sight olma ünvanını da taşıyor. Ama otuz iki M O A dediğim gibi çok böyle alışıldık bir şey değil. Bir de ekran çok ufak. Tek noktası bir M O A. Yani tek nokta bizim biraz Türk mantığına göre. Aldım sigarayı diktim vurdum. Yani biz öyle profesyonellik dokuz M O A hedef etkisiz hale getirdik değil. Biz de sigarayı dikeceksin, üç yüz metreden vuracaksın. Bizim olayımız bu. Benim bunda en çok hoşuma giden aslında daire şeklinde olan. İçi boş daire. Çünkü tam hedefin gövdesine getirip böyle bodozlama ateş edip yani orada karşıdaki unsuru etkisiz hale getirmek ya da işte mesele toplamak. Yani iki çekirdeği üst üste geçireyim derdin yoksa benim için daha mantıklı.
Yani yakın ve hızlı atış yapacaksan içi boş daireyi tercih edebilirsin.
Hı hı. Dediğin doğru. Ben de o yuvarlak ortası boştan daha mutluyum. Yuvarlak ortası tek noktalar hedefin üstünü fazla kapatıyor abi. Ben çok rahatsız olurum. O yüzden ışını kısman gerekiyor, açman gerekiyor, bir şeyler yapman gerekiyor. Beni çok mutlu edemiyor o yüzden.
Ya benim en çok kullandığım tek nokta ya da içi boş daire olan.
Hı hı. Sen bununla kaç fişek attın bu arada abi?
iki bin civarı bir fişek.
Hem S F X'e attın.
Belki fazla, fazlası da vardır yani.
Sök tak yaptığın zaman tekrardan sıfırlama vesaire ihtiyaç duydun mu?
Hiç hiç hiçbir problem yaşamadım.
Yani.
İsabet oranları da gayet güzel.
Yani Allah işte ne bileyim dualı mı adamsın, abdestsiz dışarıya mı çıkmıyorsun, ne yapıyorsan yani bu üründen sorun yaşamayan ender insanlardansın. Ya birkaç sorun yaşadık biz Holosunlarla. En çok beş yüz on C ve beş yüz yedi C'de yaşadık. Sorunlar şuydu işte eksi tuşunun basmaması, otomatik moddan çıkamaması, reticle'lar arası geçiş yapamaması. Tabii arkadaşların tamamı yeni ürünleri aldılar. Bu optikler dediğim gibi bizim en çok sıkıntı yaşadığımız optik türlerinden bir tanesi. Özellikle beş yüz yedi C ve beş yüz on C. beş yüz on C de Open Reflex Sight. Bu da bir Open Reflex Sight.
Open Reflex Sight'a da değinecek olursa, yani ön tarafta bir tane camı olan, arka tarafın ise boş olduğu bölüm. Birkaç dezavantajı var. Kar, yağmur, çamur gibi durumlarda eğer bu lazerin önüne bir şey gelirse görüntü alamıyoruz. Engellemek için birkaç yol var. Tabanca üzeri kullanılan red dotlar böyle ağır, çamurdur, mamurdur bu tarz yerler için değil de hani daha çok hobi atıcılığı. Onlar için falan uygun diyebiliriz. Bu gerçi çok basic bir şey oldu ama haricinde böyle dediğim gibi yani çok aşırı derecede şunun pilini sökeydik ya. Yağmurlu havalarda falan hani su geçirdiği için değil. Sadece buradaki lazerin önüne bir damla su, çamur bir şey geldiği için. Bu tabi aynı şey ön içinde geçerli ama şimdi ön tarafa anında elinle temizleyebilirsin herhangi bir durumda ama arkaya bir şey gelirse bunu alamazsın yani. Bu biraz zorlar.
Operasyonel bir birimdeysen bu tür ürünleri tercih etmen tartışılır bir konu. Yani ben genelde evet ben o tür konularda mekanik nişangahı daha çok tercih ederim.
Evet, bizim mantığımızda, coğrafyamızda bir de yani. Ya buna aslında alternatif bir şey yapılabilir. Arkadaki lazer bölümünü oval getirirsin, bir şey yaparsın ama tabii o an tehdit varken burada elini silmesini düşünmesi bir optik firmasının tamamen saçmalık olur yani. Şuradayken canlı canlı sayalım şeye bakmadan. Bunun on iki ışık kademesi var. Görünen on tane ışık kademesi var. Bugün ışığında kullanmanız için. İki tanesi de yani en düşük birinci ve ikinci kademesi de Night Vision, gece görüşüyle kullanmak için. Bizim alacağımız askeri standartlara uygun bir optiğin içerisinde yer alması gereken bütün özellikler bunda var. C R yirmi otuz iki pil olması. Bunlar bir de yüz bin saate kadar pil ömrü var ama o yüz bin saat en iyi ihtimalde olan. Bir de Holosun lazerden daha çok L E D yansıtma kullanıyor. Diğer o lazerli optiklere göre daha pil ömrü uzun. Onun beraberinde I P X sekiz su geçirmezlik sertifikasına sahip. Bazı firmalar gibi sadece waterproof deyip işte olayın içinden çıkmıyorlar. Sertifikaya sahip olması güzel bir şey. Eloksal kaplaması var. Hani bu da üç, üç buçuk yıldır değil mi? Kullanılan bir şey için hani parlak duruyor ama neredeyse çizik yok diyebilirim yani. Bunu şimdi yakın planda da alacağım birazdan. yedi bin yetmiş beş alüminyum, yanlış hatırlamıyorsam T altı olması lazım. Önde işte yansıma engelleyici bir camı var. Yani güzel bir optik ama dediğim gibi sadece bir miktar ilk döneminden olmasından kaynaklanan belki sorunlar vardı. Holosun üretmiş olduğu üçüncü ya da dördüncü micro red dot Open Reflex Sight. Şimdi sekiz on tane yeni model çıkardı. Muhtemelen onlarda böyle bir sorun yoktur diye ümit ediyorum. Ama bu ürünle güzel bir kullanıcı deneyimi yaşadın sen abi. Değinmek istediğim şeylerden bir tanesi de şu: Red dotlar aslında tabancalar için üretilmiş olan elektronik nişangahlar değil. Bunlar ilk başta eski nişancı tüfekleri için üretilmiş olan elektronik nişangahlardı. Acil bir durumda uzun mesafe atıcılığında kullanılan tüfeklerin dürbünleri beş x, altı x, yüksek x'lerden başladığı için ister istemez yakın mesafede görüş alıp herhangi bir unsurda ona ateş etme fırsatı doğurmuyordu. Mikro red dotlar sayesinde kırk beş derece açılı ve dürbün üzerine vesaire bir elektronik nişangah vasıtasıyla bir nevi işte gezarpacık görevini bununla görmelerini sağlıyorlardı. Fakat Amerika'daki bazı gunsmith'ler bunun silah üzerinde hemen hemen aynı boyutlara sahip olması, aslında bu işte sonradan birbirine denk gelen iki ürünün uydurulması gibi bir şey. Silahların slide'ları üzerinde bir bölüm açarak, yani üst kapakları üzerinde, burada S F X'in üzerinde olduğu gibi bir bölüm açarak kendi atölyelerinde bunları takmışlardır. Fakat daha sonrasında bu kültür giderek yayıldığı için tabancalar için de bu tarz optikler kullanılmaya başladı. Bu işin tarihi aslında böyle geliyor.
Bunu Atay'a da Taktım ya.
Tamam işte zaten aslında bu dürbüne takmak için normalde. Ama sonrasında tabancalara düşüyor bu. Boyu diyor hemen hemen kurtarıyor. Ben diyor bunu diyor bir frezeyle alayım, bir şeyle temizleyeyim. Bunu buraya montajını yapayım, güzel olur diyor falan. Mantıken hareket ediyor. O ondan yürüyüp çıkan bir şey aslında yani tarih. Bizim ürün inceleme videolarımız belli bir doyuma ulaştıktan sonra bunların daha farklı hem dayanıklılık hem atış hem işte daha uzun kullanıcı deneyimlerine sahip olan testleri olacak. Ama öncelikle şu inceleme videolarını bir aradan çıkarmamız gerekiyor. Bunlar çıktıktan sonra diğer serilere ufak ufak başlamaya çalışacağız. Şimdilik beş yüz yedi C ile alakalı söyleyeceğimiz şey bunlar. Zaten piyasada pek bulunabilen bir ürün değil ama Holos'unu almak isteyenler en azından bunun reticle'ına, işte yani article'ına ve benzeri özelliklerine bakarak bu ürün hakkında belki bir fikir sahibi olmuştur. Şu an Türkiye'de kim getiriyor bilmiyorum. Önceden bunun distribütörlüğünü yapıyorduk ama yaşadığımız bu problemlerden dolayı bunları getirmedik. Daha başka tabii sorunlar da var. Dediğim gibi belki yurt dışına gidersiniz, bu ürünü almak istersiniz. Seçim yaparken nacizane size bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Kendinize iyi bakın. Ne mutlu diye niye vurdum ki ben ya? Böyle kaldırdım silahı. Yani orada bir hareket yapmak istedim yani. Görüşürüz ya yine. Bu haftanın videosu inşallah çıkmıştır ya.